Günaydın dostlar. iki bin yirmi beş yılınız kutlu olsun, mutlu olsun, huzurlu olsun, bereketli olsun, sağlıklı olsun. Rabbim keder göstermesin. İnşallah ülkemizin ekonomisi de çok çok iyi olur. Dolar da, Euro da bir lira olsun diyorum. Bütün dilekleriniz kabul olsun diyorum. Evet. Ordu'nun cenneti Turnalık. Çambaşı Yaylası'nın girişi. Eksi yedi derece. Kar elli santim. Güneş yüzünü gösterdi. Karayolu ulaşımında sıkıntı yok. Kayak tesisi açık, oteller, kasaplar açık, Turnalık açık, kahve, fırın, yokuş gibi aynı şekilde fırın, kahveler açık. İlçe zaten kapatmıyor. Senin de yeni yılın kutlu olsun. Kendine güzel yer seçmişsin. Suç mu yaptın? Saklandığına göre bir suçun var herhalde. Evet, bu yazıyı da değiştirelim. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beş yaptık. Önüne de elli iki Ordu yaptık.